Evet gençler. Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Şu maskemizi düzeltelim abi. Bugün Can Polat kardeşimle müt- müttefik atacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Geldi buradan. Şu an ısınma turundayız. Isınma da yalandan ölüyoruz he. <laughs> Neyse. Ee, bugünkü videonun asıl amacı size duyurumuz var arkadaşlar. Oğlum tamam sizsiniz tamam. Bu duyuruda e, çekiliş yapmayı planlıyoruz. Şu an abonemiz çok düşük. Eğer bu videoyu izliyorsan görmüşsündür zaten. üç abone falan var. Her yüz abonede bir böyle belli bir yere gelene kadar gold dağıtmayı planlıyoruz. Kanka arka ikisi de. Çapraz dur. Çok açıktasın şu an. Al onu.
Çok vurdum ya.
Sakin, daha mermi var.
İki canım var, iki.
Kaç. Helal lan. İki canlı aldım.
Oh be.
Gençler dediğimiz gibi bu şekilde e, şu an çok düşük bir abonemiz var. Ama yeni başladık. Daha birkaç hafta oluyor oyuna başlayalı. İnşallah sizinle beraber büyüyeceğiz. Büyürken de siz bize destek olacaksınız. Biz de size destek olacağız. Dediğim gibi gold dağıtma planlarımız var. Yine arka.
Geldi. Geldi. Sanki A'dan da gelen var ya.
Birini aldım buradan da.
Nerede bu?
Geldi geldi oradan geldi.
Helal be.
Gençler dediğimiz gibi hep beraber büyüyelim istiyoruz. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Şu an hatta çok düşük abonemiz olduğu için ilk abone olanlara öncelikle tanıyabiliriz.
Burada.
Nereden geldi? O da orada, o da orada, o da orada.
Hadi be yapma. Aynı yerde mi ikisi de?
Aynı yerde kanka. Bekle, pus sen. Eğim koy.
Ah be, çok çok kötü yaptım.
Sağlık olsun. Sağlık olsun. Bu aslında bir duyuru videosu arkadaşlar. Gameplay'imiz iyi olmasa da artık ellerinize amade. Bunu yaparken de büyümek için şu an çok az abone olduğumuz için ne yapmamız lazım? Bol bol yorum atıp beğenip videoları öne çıkarmamız lazım. Lan geldi mi?
Oğlum ikisi de geldi aldı beni. Hadi be, helal be.
Ben de alırım abi. <laughs> Kanka arka arkaya geldiler, yoksa alamazdım da.
Yapıyorsun.
<clears throat>
Panik yapıyorum ya, tam ayarlayamıyorum şey.
Vallahi gençler, bu bir de bizim şu an bugünkü ikinci oyunumuzda. İlkinde çok büyük bir hezimete uğradık. Rekabetçi girdik. Sizi düşündüğümüz için bir arka bir ön kanka. Ön gitti. Diğeri oradan geliyor. A K, A K alacaksan var burada.
Sen mi aldın onu oğlum, ben aldım zannettim.
Asist aldın da.
<clears throat> Tamam silahımı iyi ya.
<clears throat> İkinci oyunumuz olduğu için ilki bayağı kötü geçti. Size kötü video izletmeyelim dedik. Bir önceki video yenilmiştik ama eğlenceliydi. Kanka yine arka.
Geldim burada.
Çekil çekil çekil.
Oo. Arkada var kanka. Ulan ya beni çok pis aldı ya.
Nereden gelecek?
Olsun sanki ama. Heh.
Hadi be.
Hadi be. Sağlık olsun.
<clears throat>
İyiydi.
Neyse. Gençler, anlatmak istediklerimizi anlattık. Gerisi dediğimiz gibi siz de. İnşallah videoları beğeniyorsunuzdur. Muhabbeti beğeniyorsunuzdur. Zaten biz...
Videoları beğenin.
Aynen.
Yani zor bir şey değil. İzliyorsanız beğenin. Ben öldüm. Yani beni beğenmezseniz bile bu adamı beğenin yani.
Tamam.
He. <laughs> Yapacak bir şey yok abi.
Tek, tek, tek başına oyun alıyor.
Oğlum dört üç oldu ya. Dönmesin.
Ben az bir şey oynasam dönmez de şuna bak.
Neyse gençler bak. Araştırdık baktık, hiç webcam'li çeken yok bu oyunu. İlla ki diğer arkadaşlar daha iyi oynuyorlar. Yıllarını vermişler bu oyuna. Ama biz webcam'li çekerek biraz daha eğlence katmaya çalışıyoruz. Direkt kuralım kanka. İnşallah siz de eğleniyorsunuzdur.
Geldi. Oğlum beni kör etti.
Oha.
Arkadan geldi adam.
<laughs> Kanka ben or- aradakini attım.
Ah be.
Aradaki kör oldu da. Yanındakini sezemedik. Yapacak bir şey yok.
<clears throat> Sağlık. Sağlık Bakanlığı.
Neyse bu du- du- bu duyuru videosu abi.
Aa, dört dört oldu.
Yenilsek de bir şey olmaz. Bu aslanlar takmaz o kadar. <laughs> Düz mü gitsek ya?
Arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar yorumlara yazın. Benim bu oyunun sebebine. Ben telefon ve internetten e, dolayı olduğunu düşünüyorum ama emin değilim. Biraz da kolsuzluk var sanki. <laughs> Var mı orada?
Var.
Sakin geldim. Helal. Kimse yok.
Lan burada la.
Burada.
Sazan gibi atladım ya. Geldi.
Abi nasıl ya? Abi nasıl ya?
Kaç gitti?
doksan bir aldım. doksan bir gitti ya. Ben öldü diye bıraktım biliyor musun en sonunda?
Sağlık olsun abi.
Adam ölmemiş lan.
Gel bombaya, bombaya gidelim, bombaya.
Çok vurdum ya. Gidelim ya. Ananı. <laughs> Gitti mi canım?
Yok. Bekle.
Benim Kanka serbest gibi buralar ama.
Adamlar bizi bekliyor şu an.
Ben at- atladım evden de.
Her an çıkabilirler, dikkat.
Sakin. Ben buraya bakıyorum, sen buraya bak.
Tamam. Geldi, ora geldi.
Geldi. Oğlum ben niye alamıyorum ya?
Kanka vururken eğilirsen daha iyi oluyor iyi. Neyse beş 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 yaptık herhalde.
Boş. Gel ölmeyelim bari ya.
Tamam tamam, bu daha çözülmez. Neredesin lan?
Oğlum burada lan adam.
A F K mı kalmış?
Kendini öldü kalmış da keşke bir saniye daha önce gitsem ben öldürürdüm.
<laughs>
Bir gittim adam yıkıldı yere. Gel direkt vuralım mı?
Ha, kanka rakip rakip gidiyor galiba.
Ha, ikisi de gitti. Be.
Neyse gençler. Bu video burada bitecek gibi. beş beş skor ama rakip çıktığı için biz otomatikman kazanmış sayılacağız zaten. Dediğimiz gibi öyle değil mi Apo?
Öyle öyle.
Can Polat kardeşimle en azından <laughs> yenilmemiş olduk rakip çıktığı için. Dediğimiz gibi çekiliş önemli. Şu an çok az abone var. Ee, gelen abonelerle beraber, hatta ilk gelen abonelere de bir şeyler verebiliriz. Hani bin gold olmasa da beş yüz, üç yüz bir şeyler ayarlayabiliriz. Bunlar da markete bakarsanız zaten bazıları bazı bıçakları almak için yeterli. Umarım beraber büyürüz. Sizin de işinize yarar, bizim de. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Can Polat'tan bir şey var mı?
Videoyu izleyen herkese teşekkür ederiz. Ee, videoyu beğenelim. Yorum yapalım mümkünse. Abone olalım. Başka bir şey istemiyoruz. Hayırlı Ramazanlar.
Hadi hayırlı Ramazanlar. Selamun aleyküm.